Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber video çekeceğim arkadaşlar. Ne video diyorsunuz bugün? İlk günü, yani birinci günü bayramı bugün. Girdim, süslendim, şeyler yaptım, saçlarımı popülerlendi. Üstüme girdi ve yanıma ceketimi aldım. Şimdi teyze eve geldik. Onun da balık teyzemin kedisi var. Adına Balon. Onun yerine geldik. Sonra tabii sadece mama verildi, su verildi. Şimdi de sıra Besni'ye gidiyoruz arkadaşlar. Biz teyzenin evine çıktık. Sonra çıktık. Orada biz ne bekliyoruz? Tabii ki Yıldırım'la bekliyoruz. Bu da değil, başka yere gidiyoruz. Orada gidiyoruz. Orada güzel bir Yasemin var. Orada video çekeceğim. Orada YouTube'a koymuş olacağım. Onun için de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen sizin için seslendim, süslendim. Saçımı popülerde, yüzümü portakal sürdüm. Onun için de yeni böyle hale oldu. Yüzüm güzelleşti. Gördüğün gibi. Evet. Evet. Sürdüm. Bayağı bir sürdüm. Her yer şey yaptım. Şöyle yani. Sonra arkadaşlar şöyle geçtik yani. Pardon. Doğru resmen ağladı resmen ya. Tutması zor. Yok. Şey yapacağız. Dur. Ya da böyle mi tutsam bilmiyorum. Şöyle yapayım dur. Heh. Şimdi nasıl? İyi mi? Bence iyi. Şimdi yazara bekliyoruz. Sonra yaza, yani yaza şeye orada çıkacağım videolar. Orada çıkmış olacağım. Sonra videomuza son olacak. Bence çok güzel geçiriyor ilk bayramda. Yüzümü maske yaptım. Bana iyi geldi ki yüzüme. Böyle çizdim. Yumuşacık verdi siyah siyah. Birinde zaten tamam oldu. Şimdi de buna geldik yüzüme. Yüz kapatıcı yani sürdüm. Her yer bayağı bir sıktım. Fırçaladım, her yer sürdüm. Fırçaladım. Sürdüm, bayağı bir sürdüm. Asla biraz rengi çıkmaz. Böyle yeni böyle oldu. Annem bana öyle bir kızdı ki. Bana kızdı ki. Ben onu şey aldıracağım. Portakal almazmayı görürsün bak. Annemi ikna edeceğim. Görürsün gününü. Durdurup geliyorum arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi araba bindik. Şimdi gidiyoruz. Yaza.
Şikayet ediyor da.
Evet. Çünkü sen çok pişman olacaksın anne.
Niye pişman olacağım?
Benim param olursa portakal alacağım. Kusura bakma yani. Sen çok üzdün.
Alo.
Alacağım. Öyle bir alacağım ki portakal asla çıkmayan portakal alacağım.
Evet. Yıldıray'la
Yıldıray geldi beni almaya. Şu an mutluyum. Şu an Yasemin aradı. Şu an kahve yapacakmış. O yüzden çok mutluyum. Gideceğiz. Çok güzel eğleneceğim. Bakın videoda son bulunacak. Gelmiş olacağım. Bugün bayram ertesi günü, yani ilk günü. Ben yine bir şey söylemek istiyorum. Hayırlı bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs> Şu an bayramlaştık. Çünkü bu da olmaz. Çünkü sokaktayız. Çünkü sürücü Yıldıray Bey. <laughs> Sürücü. <laughs> O yüzden bakmak istemiyorum. O yüzden odaklanması lazım. Çünkü eğer ezebiliriz, kaza yapabiliriz. Allah muhafaza. Nazar değmesin inşallah. Şimdi gidiyoruz gündüz gece. Maşallah şunu ekran bakar mısın arkadaşlar? Şu var ya, bu alet var ya, müthiş alet. İnşallah bir gün
Şaşkın gitmiş bir sürü fondöten sürmüş suratına.
söyleyeceğim, kusura bakma.
Ben de yıkadım sildim, onu şikayet ediyor.
Evet, etme zorundayım, kusura bakma.
Niye?
Çünkü anne izin vermiyor her zaman.
Fondöten niye süreceksin oğlum sen?
Güzellik yapmak.
Sen kadın mısın sen? Kız mısın?
Kızla hiç alakası yok. Güzellik olmak, çalışmak.
Erkekler fondöten sürmez.
Sürebilir anne. Evet.
Sürmez.
Ay, beni şaka ediyorlar. Bence yorum yazın, like basın. Ben iki olmasa da ben de gideceğim başka yere. Kahveye gideceğim. Diyeceğim ki ben bu süreceğim.
Çok teşekkür ederim Pelin'cim. Size de iyi bayramlar. Doruk'uma da çok selamlar.
Gideceğim kahveye, diyeceğim ki ben bu dükkanı süreceğim diyeceğim. Böyle olacak. Kahvede öyle yapacağım. Bu kadar da izlediğiniz çok çok teşekkür ediyorum. Hemen bana çok yol var. Onun için de bitirmem lazım. 12 ikinci videomda onu gelecek. Orada yakında zamanla gelecek. Zamanı kalacak. Kaç dakika oldu? Tam 6 dakika çıkmış oldum. Onun için de herkese iyi bayramlar dilerim diyorum.
Evet, hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Eğer borak atarsanız çok da severim diyorum. Eğer yorum yazarsanız portakal değil, portakal değil, biz portakal değil, deyin, yorum yazın, abanın, yorum yazın.
Bitti artık.
Annemi ikna etmiyorsa yazını da ikna edemedi. Onun için de ben İsa'ya kahve gideceğim. Diyeceğim ki ben portakal sürmek diyeceğim. Öyle olacak. Tabii ki böyle yapmak gerekecek. Öyle yapmak gerekiyor.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Sizi seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.